Taha suresi doksan birinci ayetten itibaren. Onlarsa biz demişlerdi, Musa bize dönüp gelinceye kadar o buzağıya tapmakta kaim ve daim olmaktan katiyen ayrılmayacağız. Musa dedi ki, ey Harun, onların saptıklarını gördüğün zaman bana tabi olmandan seni men eden neydi? Sen benim emrime isyan mı ettin? Harun dedi, ey anamın oğlu, sakalımı başımı tutma. Hakikat ben senin İsrailoğulları arasında ayrılık çıkardın, sözüne bakmadın diyeceğinden korktum. Musa, ya senin zorun neydi ey Samiri dedi. O da şöyle dedi. Ben onların görmediklerini gördüm. Binaenaleyh o peygamberin izinden bir avuç toprak alıp ona attım. Bunu bana nefsim hoş gösterdi böyle. Musa dedi, haydi git. Çünkü senin hayatın boyunca nasibin benimle temas etmeyin demendir. Sana senin için şüphesiz asla vazgeçilemeyecek bir ceza günü vardır. Üstüne düşüp taptığın ilahına bak. Biz onu cayır cayır yakacağız. Sonra onu parça parça edip denize atacağız. Ancak sizin ilahınız kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. Sana geçmiş ümmetlerin haberlerinden bir kısmını işte böylece anlatıyoruz. Şüphe yok ki sana tarafımızdan bir zikir vermişizdir. Kim ondan yüz çevirirse kıyamet günü şüphesiz ki ağır bir günah yükünü yüklenecektir. O günahın cezası içinde ebedi kalıcıdırlar. Bu kıyamet gününde onlar için ne kötü bir yerdir. Surun üfleneceği gündeki biz günahkarları o gün gözleri gömgök bir halde mahşerde toplayacağız. Aralarında gizli gizli konuşacaklar. Dünyada on geceden fazla eğlenmediniz diye. Aralarında ne konuşacaklarını biz daha iyi biliriz. Onların gidişi ve aklı daha üstün olanları da o zaman bir günden fazla eğlenmediniz demişler. Sana dağların kıyamet günündeki halini sorarlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak da yerlerini dümdüz bir toprak halinde bırakacak. Onlarda ne bir iniş ne de bir yokuş görmeyeceğiz.
O gün o davetçiye kendisine muhalefet etmeksizin uyup izinden gideceklerdir. Çok esirgeyici Allah'ın heybetinden sesler kısılmıştır. Artık bir hışırtıdan başka bir şey işitmezsin. O gün çok esirgeyici Allah'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimselerden başkasının şefaati fayda vermez. O, onların önlerindekileri de, arkalarındakilerini de bilir. Onların ilmi ise asla bunu kavrayamaz. Artık bütün yüzler ezelde ve ebedde diri ve her şeye bir hakkın hakim olan Allah'a baş eğmiştir. Zulüm yükü taşıyanlarsa hakikaten hüsrana uğramıştır. Kim bir mümin olarak iyi iyi amel ve hareketlerde bulunursa, o, o ne günahlarının artırılmasından, ne sevaplarının eksiltilmesinden endişe etmez. Biz onu böylece Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Onda tehditlerden nicesini tekrar tekrar açıkladık. Olur ki korunurlar yahut o kendilerinde yeni bir hatıra ve ibret canlandırır. Tek hükümdar olan, hak olan Allah'ın şanı çok yücedir. Sana onun vahyi tamamlanmazdan evvel Kur'an'ı okumada acele etme. Rabbim, benim ilmimi artır de. Andolsun ki biz bundan evvel Adem'e de vahiy ve emretmişizdir. Fakat o unuttu. Biz onda bir azim bulmadık. Hani meleklere Adem için secde edin demiştik de İblisten başkaları secde etmişlerdi. O ise dayatmıştı. Biz de ey Adem demiştik. Hiç şüphesiz ki bu senin de zevcenin de düşmanıdır. Bundan dolayı sakın sizi cennetten çıkarmasın o. Sonra zahmete düşersin. Çünkü senin acıkmaman, çıplak kalmaman hep oradadır. Ve sen hakikaten burada susamayacaksın. Güneşin sıcağı altında da kalmayacaksın. Nihayet şeytan ona vesvese verdi. Ey Adem dedi, sana sonsuzluk ağacını ve son bulmayacak bir mülkü haber vereyim. İşte bunun üzerine ikisi de ondan yediler. Hemen kötü yerleri açılıverdi. Üstlerini cennet yaprağından yamamaya başladılar. Adem Rabbine karşı geldi de şaşırıp kaldı.
En sonra Rabbi yine onu seçti de tövbesini kabul etti, ona doğru yolu gösterdi. Buyurdu, kiminiz kiminize düşman olarak hepiniz oradan inin. Artık ne zaman benden size hidayet gelir de kim benim hidayetime uyarsa o sapmaz, bedbaht olmaz. Kim benim zikrimden yüz çevirirse onun hakkı da dar bir geçimdir ve biz onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. O zaman o, Rabbim, beni niçin kör haşrettin? Halbuki ben hakikaten görücüydüm, der. Allah buyurur. Böyledir. Sana ayetlerimiz geldi de sen onları unuttun. İşte bugün de sen böylece unutuluyorsun. İşte israfa sapan ve Rabbinin ayetlerine inanmayanları biz böyle cezalandırırız. Ahiretin azabı ise elbet daha çetin ve daha süreklidir. Biz onlardan evvel nice asırlar halkını helak etmişizdir. Bu onları işgal etmedi. Halbuki kendileri de onların yurtlarında yürüyüp duruyorlar. Bunda salim akıl sahipleri için elbette ibret verici ayetler vardır. Eğer Rabbinden geçmiş bir söz ve tayin edilmiş bir vade olmasaydı, herhalde onlara da azap gelip yapışırdı. O halde sen, onlar ne derlerse sabret. Güneşin doğmasından evvelde, batmasından evvelde Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin bir kısım saatlerinde ve gündüzün etrafında dahi tesbih et ki rızayı ilahiye eresin. Onlardan bir sınıfa kendilerini fitneye düşürmemiz için verdiğimiz ve faydalandırdığımız bu dünya hayatına ait zinetlere ve debdebelere sakın gözünü dikme. Rabbinin rızkı hem daha hayırlı hem daha süreklidir. Ehline namazı emret. Kendin de ona sebat ile devam eyle. Biz senden bir rızık istemiyoruz. Seni biz rızıklandırırız. Güzel akıbet takva sahiplerinindir. Dediler ki, bize o Rabbinden bir mucize getirmeli değil miydi? Evvelki kitaplardakinden apaçık bir han gelmedi ne enler?
Eğer biz onları daha evvel azapla helak etmiş olsaydık, muhakkak diyeceklerdi ki, Rabbimiz bize bir peygamber gönderseydin de şu zillete ve rüsvaylığa uğramamızdan evvel ayetlerine tabi olsaydı. De ki, hepimiz beklemekteyiz. Siz de gözetleye durun. Çünkü dümdüz bir yolun sahipleri kimlermiş? Hidayete ve ebedi nimete erenler kimlermiş? Yakında bileceksiniz.